Tamamdır. Bu tapınağını bulmaya çalışıyoruz şu an. Aa, lan tapınağa bakarken arkadan geldi. Bir mana basalım ya. Ama önce saldırı yapalım. Şimdi mana basabiliriz. Mana da geldi. Ay mana diyorum. Can basalım.
Beklenmedik bir nezaket.
Ya Yasuo'ya saldırmayı bırakın ya. Güzel. Neyse bir tek bunu kullanabiliyoruz. Diğerleri mana etmiyor galiba. Neyse sonra mana basarız. Güzel.
Fena değil.
54. Alayı alır ya. 102 mi? Helal. Alayı aldı. Çok geniş gösteriyor şu an harita. Oho, oradaki canavar ne? Abi bir şey bize doğru geliyor. Şunu açalım da. Tamam, bir kere vurdum.
Tek kılıç, tek amaç.
Bizim manamız yok. Bir dakika. Yasuo'ya mana basalım. Bu iyi ya. Ama 20 neyse ya. Fazla vuracağız.
Eğitilme vakti.
Neyse Braum aldı hepsini ya. Hele.
Zaferin bile tadı yok.
Gidelim. Şunu aç. Başka ne var? Vurup kaçamıyoruz mu ya? Vurunca illa saldırmamız mı?
Bu işi bana bırakın.
Güzel.
Uzun zamandır öyle nefesim kesilmemişti.
Aa, bizim canlarımız bayağı şey olmuş. Bir bütün takımın canında şey var mı? Yokmuş. Neyse. Sırayla. Önce buram. Bir yerde dinlensek aslında çok güzel olacak da. Saldırı gücü artışı diyorum. Bizim yeteneğimiz yok.
Yardım lazım.
Bir dakika, alayının gücü vardı öyle. Bu ne?
Biraz yardım fena olmaz hani.
Alayının can vermesi lazım. Tamam. Yasuo aldı bunları. Tabii ölmez. Oh.
Beni kaldırın da savaşmaya devam edeyim.
Ölme ölme.
Beni bırakın. Boruları kurtarın. Neredeyse ayran kadar güzel.
Güzel.
Sağ ol.
Helal Yasuo be.
Yere serildiler.
Ulti gelmişti ama neyse.
Hiçbir şey amaçsız olmaz.
Tapınağa gidene kadar ölmezsek iyi. Cam var mı? Başka? Bu neymiş? <clears throat> Tamam, can iksirleri de az kaldı. Bir yerde dinlensek güzel olacaktı, neyse. Aa, dinlenme dedim. Dinlenme yeri geldi. Oy, dinlenelim.
Yasuo, yanıma otursana.
İyi peki.
Seni tanımak istiyorum. Dostlarla savaşmak daha iyidir.
Bence ikisinin de kendine göre dezavantajları var.
Buraya neden geldiğini biliyorum. Ama İonya'daki yaşamın nasıldı?
Anlatacak bir şey yok. Avarenin tekiyim. Rüzgar nereye götürürse oraya giderim. Daha anlatırdım ama konuşmak susatıyor.
Doğru. Ben de susadım.
İçki içmeyi sevdiğini biliyorum bak.
İçince insanlara daha kolay katlanıyorum.
Bana da mı?
Göreceğiz.
O zaman yeni dostlara içelim.
Ve de inatçı yabancılara.
Tamamdır. Dinlendik. Burada kutu benzeri bir şey var mı? Burası açılıyor mu? Dükkanıma hoş geldin. <laughs> Balık sezonu hazırlıksız yakalanmamak için sağlam stok. Bakayım. Ürünlere göz at. Neler var? Oo, bizim paramız bayağı birikmiş. Doğran kılıcı mı? Evet, iksirler. Bunu 5 mi yapsak? Ha, 5 oldu. Bundan da 2 tane mi alsak yeter aslında. Da bundan bir tane alalım. Tamam. Witchwater parasını aldık. Ve paramızı bitirdik. Hadi gidelim.
Çıkalım şuradan. Of, büyük şeyle nasıl savaşacağız ya? Bari sizin içine girmeden savaşalım. Üç başlı kaplumbağa gibi, bu ne?
<laughs> Bakalım dersini alacak mısın?
Şunu yapalım. Oy, fena hasar veriyor. Güzel.
Bundan hiç sıkılmayacağım.
Bir tane şöyle vurduk mu? Bir tane de Bora saldırısı yapalım. Oo. Değişik yetenekleri var bunun. Ultimiz açılmış bu arada. Braum'un ultisini kullanmak istemiyorum. Aslında bunun ultisi güzeldi.
Akışı hisset.
Aloy'un ultisini kullanıyoruz. Keşke Yasuo'nun ultisini <laughs> kullansaydık. Yasuo'nun ultisi çok hasar veriyor ya.
Vaktim gelmedi daha.
Aloy vaktin geliyor az daha. Kendine bir can bas. Tamam, güzel. Oo. Hadi alın artık şunu ya.
Biraz yardım fena olmaz hani.
Ah! 35 kaldı canım. Neyse, sonunda aldık.
Alnım bile terlemedi.
Alnı terlemedi, benim alnım terledi. O Yasuo 9 level oldu. Yeni yetenek. Boru saldırısı aşama 2. Güzel.
Şuradaki şeyleri de alalım. Yukarıda bir şey var mı? Ah, şunları da alalım da öyle inelim. Canavar varsa geri kaçacağım. Neyse şunların altından hepsini al. Burası başka bir yere gidiyor ama ya. Neyse bakalım. Serisine geri döneriz. Oo, burası bambaşka bir yere gidiyor. Aslında gideceğimiz yer burası mı acaba?
Bu yılanlar Grelfin gibi, değil mi?
Grel ne?
Buzun altında yaşayan koca koca deniz ejderleri. Çok öfkelidirler.
Yılan yüzüğü, küçük mana iksiri. Uf, çok güzel. İyi ki gelmişiz, tamam. Burada başka bir şey var mı? Tapınağa girince bir şey sallamaz. Buru tapınağını bulduk.
Burası karanlıkmış. Arkamda güneşin olmasını yeğlerim.
Sesini yükseltme. Nagakeburos'a saygı göster.
Özür dilerim rahibe.
<laughs>
Sesim biraz gür çıkar. Beğenirler ama.
Bu tapınağa ilk girişim değil.
Evet, sinematik geldi.
Biraz daha dayanın. Bu yaratıkları püskürtmeliyiz. Laurier her ne yapıyorsan daha çabuk yap.
Oy.
Daha beylik bir lafın yok muydu?
<laughs>
Hayır diyorsun yani.
Ben hareket ettikçe sana başka ruh yok. Karanlık, defol!
Daha önce defol yapmışlar yani. Def etmişler.
Üzerinden sanki bir ömür geçti. Ama o gece Sis'i kovalamıştık. Ya da öyle sanmışız.
Anlıyorum.
Başka ne var? Dinlenme noktamız var. Ha, orada bir şeyler daha varmış.
Aloy, sen...
Sus, dua ediyor.
Buraya biri, bir yabancı girmiş. Bir şey almış. Önemli bir şey. Aşağıda yeraltı mezarları var. Burada neler olduğunu öğrenmeliyim.
O zaman aşağı iniyoruz.
Tapınak sırlarını yabancılardan gizler. Sınavlardan geçilmesi gerekecek. Gelmek istediğinizden emin misiniz?
Güç birliği edersek bize hiçbir iş zor gelmez.
Yapalım da bitsin.
İkiniz de çok dik kafalısınız.
<laughs> Yasuo çok iyi.
Seyretmek eğlenceli.
Yapalım da bitsin kardeş. Önce bir dinlenelim de. Gerek yok ya istemeye. Tamam, aşağı doğru gideceğiz. Sonraki bölümde aşağı ineceğiz. Bu bölümde bu kadar. Bayağı ilerledik aslında ya. Bitirmeye yakınız herhalde. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.